Allah'tan siz uyanıktınız ha. Yoksa bildiğiniz hep beraber yanacaktık.
Vallahi ya. Ya tam dükkanın cezasını ödeyip açtıracağız derken şu işe bak ya.
Yani şu mahalleye geldiğimizden beri burnumuz boktan çıkmadı be. Bir, bir eksik evi de yaktık.
Kando abi biz bu aramızdaki e, yandı buralar goy goyunun yani gerçek olacağını bilseydik abi hiç söylemezdik yani.
Ya bizimle ne alakası var canım? Ampullerinin patlayacağı zaman gelmiş işte demek ki, Allah Allah.
Allah! Allah'ım sana şükürler olsun. Dünürlerimizi bize bağışladın. Bahadır, kıtlandın mı oğlum yine?
Ay Kandi ya. Ay benim cici cici evlatlarım. Ya Kandi iyi misin? Nefes alabiliyor musun? Suni tesefütür edeyim mi sana?
Yo yo iyiyiz Maşuka Hanım, sağ ol, iyiyiz.
Maşukacığım insanları rahat bırakalım. Ne oldu abi?
Evde yangın çıktı.
Bir şey diyeceğim. Çok yanan bir yeriniz var mı? Gidelim mi hastaneye?
Yok yok Şehriban teyze, hastanelik bir durum yok.
Ee, nasıl olmuş peki?
Aşktan çıkmış yangın.
Anlamadım.
Yani biz de bilmiyoruz Ceyhun.
Ha yetkili geliyor işte.
Neymiş birader?
Yangın elektrik kontağından çıkmış. Ayrıca bu evin elektrik tesisatı çok eski ve karışık. İnceleme yapmamız lazım.
Ne diyorlar bunlar ya? Evimize mi giremeyeceğiz? Anlamadım ki.
Ayrıca kaçak elektrik de kullanıyor musunuz?
Ne kaçak elektriği ya? Her ay kol böreği gibi fatura ödüyoruz biz.
Rapor o yönde. Şalteri indirin arkadaşlar. Kapıyı da mühürleyeceğiz.
Bir dakika bir dakika biz şimdi evimize giremeyecek miyiz?
Bu şartlarda mümkün değil. Daha büyük yangın çıkabilir. Eve giremezsiniz.
Ya önce dükkanı mühürlüyorsunuz, sonra evi mühürlüyorsunuz. Gelin bizi mühürleyin.
Ya saçmalamayın, basın gidin Allah Allah.
Zorluk çıkartmayın. Polisle gelmek zorunda kalmayalım.
Gelsin bu polis burada benim oğlum komiser, Allah Allah.
Ben size yatacak yeriniz yok demiştim. Bak yatacak yeriniz de kalmadı.
Buyurun efendim.
Alo Baki. Yasaya dayanıp dayanmaması benim umurumda değil. Sen mühürle evi, o kadar.
Baş üstüne, baş üstüne. Hadi arkadaşlar gereğini yapalım.
Ne demek ya gerekeni yapalım? Gereken ne?
Oo Ferdi, Karlos aman e, şey abi şimdi eğer polis gelirse biliyorsun yani her şey ortaya çıkar, yanarız. Planlar da biter.
Tamam bırakın işlerini yapsınlar. Ben bu işin altında kim var çok iyi biliyorum. Tamam birader, tamam.
Suratlara bak. Moraller bitik. Ee, oyun öyle oynanmaz, böyle oynanır. Kandemirciğim.
Jülide Hanım'la toplantınız var efendim.
E tamam gidelim o zaman, bizim burada işimiz kalmadı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?